Arkadaşlar bana birisinin yardımı lazım. Şimdi ne tür bir yardım lazım dediğinizi duyar gibiyim. Öncelikle herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah hep mutlu olursunuz, iyi olursunuz. Evet arkadaşlar, konumuza geçelim. Bir türlü yapmaya çalıştım ama yapamadım. İnanın ki araştırdım, işte bilmem videolar falan izledim ama bir türlü yapamadım arkadaşlar. Ama hala bir umutla yaparım diyorum ve inanıyorum birisinin yardım edeceğine. Arkadaşlar benim yan hesapta bir tane ticket var ama bu ticket'ı bir türlü kendi hesabıma atamadım. Hayır hayır, amacım o ticket'ı kullanmak değil. İstesem şimdi alabilirim VIP ama yani okullar bilmem işte sınavlar falan derken oyun ikinci plana geçti arkadaşlar. Zaten bunu size 7 yıldır oyun oynayan birisi diyor. Arkadaşlar bana birisi yardım edebilir mi bu ticket'ı çekiliş için kullanmamda? Yani nasıl birisine atabilirim? Başkasının verdiği ticket'ı yine başkasına nasıl atabilirim? Yani yardım edebilirseniz iyice bir çekiliş yapabiliriz aslında. Rariten hilesini falan yapanlara sesleniyorum. Lütfen bana bir yardım edin bunu yapmamda. Yolunu söyleyin ve çekiliş yapayım. Bakın öyle istiyorum ki onu birisine vermeyi. Ama işte durum böyle gençler. MSP yöneticileri yine yapılacak olanı yapmıyorsunuz ama yapılmayacak olanlara bir güncelleme falan getiriyorsunuz ya. Abicim oyunda çok fazla arkadaşlar, gerçekten oyunda çok fazla getirilebilecek güncellemeler yapılabilir arkadaşlar. Ya MSP'de oyunlar yeri vardı. Flash Player'in bal gibi oyunları vardı falan. İşte onları nereye yapardınız? Nereye götürdünüz arkadaşlar? Tabii ki siz değil MSP. Sadece sizin MSP yıllarca oynayan birisiyle konuşmanız gerekiyor. MSP yöneticilerin tabii ki mesela ne güncellemeler getirebiliriz diye bir soru sormanız lazım MSP oynayan bir arkadaşımıza. İnanın hiçbir şey değil. Bir tek MSP'yi web'e getirmeniz yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. En azından eski kitleyle bir selamlaşmamız için umut olur yani bu. Arkadaşlar dediğim gibi umarım birisi bana bu ticket'ı sizlerden birinize vermemde yardım etmiş olur. Tabii ki yani ticket orada durmuş, birisine vermeyi bekliyor. Bunu da tabii ki çekiliş halinde yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi MSP'ye o kadar fazla güncelleme getirebilirler ki. Bakın arkadaşlar sağ üst köşede yüksek skorların hemen yanında bilmem işte forumlardan önce miydi falan YouTube butonu var. YouTube yeri var. Küçük bir yer. Oraya bir tıklıyorduk. YouTube videolar falan izleyerek oyun oynuyorduk arkadaşlar. Şimdi neden yok? Bu yani olamaz mı arkadaşlar? Yani nasıl söyleyeyim, 21. yüzyılda yaşıyoruz. Bilmem işte PlayStation 5 falan çıkmış. Yani bir tek Flash Player'e bağlı mı kaldık yani arkadaşlar? Bu gerçekten üzücü bir durum arkadaşlar. Bilmem işte yeni bir teknolojik bir ne bileyim işte bir şey çıkarabilirler. Böyle oyunları falan Çevrimçi bir şekilde sitelerden oynamamız için arkadaşlar. Yani yapabilirler. Şimdi ne bilmem ne grafiklerde falan oyunlar çıkıyor. Onu yapabiliyorlar. Bunu mu yapamayacaklar arkadaşlar? Yani MSP yöneticileri MSP 2'deki grafikleri falan nasıl yapmış? Herkes görmüş arkadaşlar. Yani bunu yapabilirler. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, ticket bir kenarda durmuş. Verilmeyi bekliyor ama çekiliş halinde tabii ki. Evet gençler. Umarım biriniz bana yardım edersiniz, bu tiketi de yani bir verelim ya birisine. Zaten oyunda olduğumda atmak istiyorum, bir böyle düşünme geliyor içimden. Böyle nasıl söyleyeyim, diyorum ki ya onu bunu bırak, at kullan işte, öylesine at yani. Yani nasıl söyleyeyim, 7 yıldır oyunu oynayan birisi söylüyor bunu. 7 yıldır oyunu oynayan birisi oyuna hevesle girer mi arkadaşlar, bir kendiniz düşünün. Tabii ki de hayır. Yani bilmem işte FPS falan oyunu olsa orası no problem yani, olabilir. Ama bu oyun yani sanal bir ilişki oyunu. Yani arkadaş edinebileceğiniz, konuşacağınız bir oyun. Yani böyle oyunlar en fazla 1-2 yıl sarıyor. Sonra düşüş.